Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere İnstagramda yazışma oluşturulamadı hatası konusundan bahsedeceğim. Arkadaşlar e, bu hatayı almamızın tek bir sebebi bulunmuyor. Farklı sebepleri bulunabiliyor. Ama genel olarak neden alış, e, böyle bir hata oluşur? Ben bundan bahsedeceğim. Instagram uygulamamızı açalım arkadaşlar. Profilimize girelim ve sağ üstteki ayarlara girerek bu ekrana ulaşalım. Arkadaşlar bazen e, çeşitli sebeplerden ard arda beğeni yapmaktan ya da spam altında olmaktan e, kısıtlanabiliyoruz ve yazışma oluşturmaya izin vermiyor. Burada ayarlar ve gizliliğe girdikten sonra en alta kaydıralım ve hesap durumunu kontrol edelim. Bakın burada eğer bir ihlal varsa burada yazacaktır. Onun kalkmasını bekliyorsunuz. Bakın ben de mesela hiç kurallara uymadığında burada çıkar diyor. Hesaba e, uyduğunuz için teşekkürler tarzında bir yazı çıkacak. Eğer herhangi bir problem olduğunu düşünüyorsanız mesela burada işte örnek veriyorum çok fazla arka arkaya beğeni yaptınız ya da farklı bir ihlal. Burada yardımda sorun bildir diyerek arkadaşlar problemi e, probleme itiraz edebiliyorsunuz. Bakın burada aynı şekilde gene hesap durumuna baktığınızda e, sistemde bir aksaklık varsa ya da sisteme aykırı bir hareket yaptıysanız orada çıkacaktır. E, uygulamayı silip tekrar yükleyebilirsiniz. Yani faydası olur mu olmaz mı orası tartışılır. Ancak dediğim gibi bu e, problemin kesin bir çözümü yok. Biz sadece bilgilendirme amaçlı, hatırlatma amaçlı bir video çekmek istedik. Videomuz bu kadardı. Burada sona eriyor. İzleyen herkese teşekkürler.